Anlattı mı? Elfaz, beni hatırladın mı? Hatırlamazsın tabii. Nereden hatırlayacaksın? Uzun yıllar geçti aradan, seneler geçti. Sen yanlış işler peşindeydin, yanlış adamlarla beraberdin. Tarih iki bin bir. Yer Azerbaycan kuzey sınırı.
Yaşlanmışsın sen.
Ben yaşamadım ki yaşlanayım.
Bozok. Yıldırım Bozok. Habtor Bin Said'in oyunlar kurduğu adam. Karını mı kızını mı öldürmüştü sen?
Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan seni, öldürürüm! Benim karımın kızımın adını ağzına alma, öldürürüm! Öldürürüm lan seni!
Abi sen elini kirletme. Ben kafasına sıkarım.
Sık. Dur, dur, dur. Kim yaptırdı lan sana İstanbul saldırısı?
Ben bir şey yapmadım.
Elfaz. Ne yapmıyorduk biz? Kirletmiyorduk Elfaz. Konuş Elfaz, konuş, konuş.
Oyuncakçı Elfaz. Stadyum saldırısının bombalarını sen yapmışsın. Senden başka oyuncakçı var mı?
Bana kimse stadyum falan demedi. Ben yaparım veririm. Nereye kullanacaklarını da bilmem. Bilmek de istemem.
Bilsen yapmazdın yani, he?
Yapmam dersem yaşatmazlar. Yaparım, bilmemeyi tercih ederim. Habtor diğerleri gibi değil. Yıllarca öldü sandık hepimiz. Sen öldürmemiş miydin? Böyle bir adamın neler yapabileceğini sen benden daha iyi biliyorsun Bozok.
Sen Türk devletinin neler yapabileceğini bilmiyor musun? Biliyorsun. Bal gibi biliyorsun. Eşek gibi biliyorsun. O yüzden Türk topraklarına adım atmıyorsun. Ama iyi bilesin. Sen Mars'a bile gitsen ben gelir seni bulurum. Ondan sonra uçakta Türkiye'ye hoş geldin sözüyle karşılaşırsın. Şimdi beni iyi dinle lan. Şimdi bildiklerini bana ya tek tek anlatırsın ya da stadyum saldırısının bombalarını yapan ve onları planlayan olarak seni teslim ederim. Hem de öyle korunaklı bir cezaevine göndermem. Parçalatırım lan seni.
Tamam. Anlatacağım ama bir şartla. Beni burada tutmayacaksınız. Avrupa'da bir ülkeye koyacaksınız. Yok edeceksiniz. Yepyeni bir kimlikle yepyeni bir hayata başlayacağım.
Başka?
Başımın çaresine bakana kadar maddi yardım yapacaksınız. Sonra da unutacaksınız. Kimse de peşime düşmeyecek bir daha. Habtor kaçırıldığımı çok geçmeden öğrenecek. Sizin yaptığınızı tahmin eder. Hayatımı kurtarmazsan sana hiçbir şey anlatmam bozok.
Tamam anlaştık. Kabul. Kabul. Şimdi söyle bakalım, anlat. Bu herif neyin peşinde?
Büyük bir silah alımı için anlaşma yaptı. Rusya üstünden. Parti parti gelecek. Birkaç güne teslimatı olacaktı.
Seninle bu iş için mi anlaştı? Sadece stadyum saldırısı için öyle mi? Sen onun elinin altında olduğuna göre onun başka planları, hesapları vardır. Sen bana onları anlat.
O gelecek silahların dışında bir de roket var. Benimle asıl onun için anlaştı.
Roket mi?
Habtor Türkiye'yi haritadan silme peşinde. Videoda da söyledi. Türk askeri çekilmezse ne yapacağını sen biliyorsun.
Güzel peki. Sen anlaşmayı hak ettin.
Beni korumazsanız yaşatmaz, unutma.
Merak etme.
İzimi tamamen kaybettirmem gerek.
Kaybettireceğiz seni izini, kaybettireceğiz. Getir. İzini kaybettirirsin artık. Oyuncakçı hakikaten benim gördüğüm en iyi bomba yapan adamlardan birisi. Ama bir o kadar da salaksın. Ben seni bedel ödetmeden bırakır mıyım? Ulan bu millet, bu Türk milleti bedel ödetmek için canını vermeye hazır. Dünya anladı, sen hala anlamadın mı be salak?
Bana söz verdin, anlaşma yaptık.
Senin gibilerle dille anlaşma yaparım ben, gönülle değil. Dille yapılan anlaşmalar da çabuk bozulur. Sen hele bir git müebbet cezanı ye. Bir ömrünün sonuna kadar hapiste kal, sonra üstüme düşeni yapacağım.
Ben yapmam, başkası yapar. O roket birleşir. Türk milletinin kafasına iner.
Git cezaevine yat, sakın da ölme, olanı biteni gör bakalım neler olacak. Kimin kafasına o roketler inecek? Hele bir gör. Ezgi, bunu götürün odaya atın, ağzını burnunu da iyice kapatın. Sesi soluğu çıkmasın.
Emrolun. Elfas kalk. Elfas ikiletme Elfas kalk. Yürü.
Bozuk.
Yürü.
Abi ben hayatımda böyle bir sorgu görmedim. Efsanesin. Yani böyle bir... Nasıl söyleyeyim ya? Tüylerim diken diken oluyor biliyor musun? Bir tanesin ya. Bir numarasın. Ee, ve sanırım o roketi hala alacak.
Öyle olacak.
Konuma az kaldı.
Ahmet. Ne oldu Ahmet? Dün sorularının ardı arkası kesilmiyordu. Bugün sus pus oturuyorsun.
Fazla merak iyi değilmiş.
Kafan çalışıyor. Orada dikkatli ol. Seninle daha çok iş yapabiliriz.
İnşallah.